Bunlar hep hatıra olarak kalacak. Şu anda Çamlıbahçe Camii'mizin ahşap mihrap minberinin montajını yapıyoruz.
Yapanlardan, yaptıranlardan, sebep olanlardan Allah 100.000 kat razı olsun.
Amin, amin inşallah.
Muhteşem oldu.
Amin inşallah.
Beğenmeyen yenisini yaptırsın.
Abi ters getirsek Omuzuna vur, omuzuna vur.
Böyle mi geliyor? Yok yok, Taca.
Yukarıda döndürür. Bana burayı verirsen ben alırım burayı.
Bir saniye o zaman bırak.
Öyle yaparsan öyle, ha, ya da öyle getir, fark etmez. Ha.
Bismillahi ya Allah. Bismillahi ya Allah.
Dikkat et camı.
Allahu Ekber.
Dur, camı.
Yavaş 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 yavaş. Ha.
Aman külaha dikkat et.
Bana destek.
Ayeti kapatmıyor inşallah.
Şey yok.
Şunu bir kablo koy sen de bana.
Alem yok mu?
Alemi var, gelecek.
Gelecek mi?
Evet, alemi gelecek.
Bana bir daha destek şimdi ben, hadi bakayım.
Alem ne? Tepesindeki vardı, vardı.
Aha.
Burada bunu takmıyorlar.
Yok, o bizim eskisi olmuyor. O bende.
Öyle mi?
Onu hatıra ben odaya aldım.
Ben mi alacağım? Ya bunun üzerine takmayacaklar, o takacaklar.
Hı? Şöyle avizemizi de çekelim.
Allah Bunu bana da yani ofluma gideceğim, göstereyim bunu.
Hacı abimizi de çekeyim. Hatıra kalsın.
Abi çaksak iyi olur ya şuradan bir.
Beni de çek de albümüne koy.
Bu video. Video çekiyorum. YouTube kanalına yüklüyorum bunu.
YouTube hangisi oluyor? Facebook'a.
Öyle.
Tamam mı şimdi?
Ustam elin kolun dert görmesin.
Oldu mu şimdi? Gördünüz oldu mu?
He?
Oldu mu? Bak.
Tamamen meşe ağacından CNC kullanılmadan el oyması ile yapılan ahşap ürünlerimiz. Şu anda montajı yapılıyor.